Gebze Ticaret Odası olarak paydaşı olarak yer aldığımız Kocaeli Bilişim Fuarı 21-23 Kasım tarihleri arasında yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Yaklaşık 40'a yakın üye firmamıza yer aldığımız bu fuarda firmalarımız hem kendilerini tanıtma imkanlarını buldular hem de gelen sorulara bütün içtenlikle cevap verdiler. Gelecek sene yeni bir fuarda görüşmek üzere. Gebze Ticaret Odası'yla her zaman daha güçlüyüz.
Şimdi tabii bu yıl ikincisi düzenleniyor bu fuarın. Bu yıl biz 24 tane firmamızla katılıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Şimdi Kocaeli oldukça araştırma ve geliştirmenin aynı zamanda araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin aynı zamanda da teknoloji geliştirme bölgelerinin çok yoğun olduğu bir yer.
Ayrılmak isteyenler lütfen hızlıca ayrılabilir mi? Hemen önüne başlayacağım çünkü. Teşekkür ediyorum. Hemen alabilirsiniz. Buyurun lütfen. Ayrıca
Herhalde yanlış hatırlamıyorsam 1000'in üzerinde araştırma geliştirme firması var.
hemen bir sonraki başlatıyorum. Takip sanatçılarımızın sahnenin önünde ilk çağırdığımızda dükkanlarımız Ömer Ekinci oturumu iletiyorum.
Ve böylece aslında Türkiye'nin Silikon Vadisi Kocaeli bölgesi. Bu anlamda Kocaeli bölgesine böyle bilişim fuarı çok yakışıyor. Bu anlamda da biz de bu fuarda yer alarak Türkiye'nin çok çeşitli alanlarından gelecek olan misafirlerimizi, paydaşlarımızı, bize katkı sağlayacak olan, iş yapabilme potansiyeli olan firmalarımızı buraya bekliyoruz.
Panelistlerimiz konuşmalarını Sayın Osman Çalışkan, Sayın Özgüç, Sayın Hüseyin sahneye takip edecek misafirlerimizin standımızın hemen önünde mikrofon rica ediyorum.
Tabii malum bu firmalarımızın hemen hemen hepsi Ticaret Odası üyesi.
Yönetici Sayın Osman Çalışkan, Sayın Sayın Naci, saat 17'ye kadar edeceğiz.
Ticaret Odamız da bugün geldi, bizim standlarımızı dolaştılar, firmalarımızla görüştüler.
Bir dakika takip lütfen buyurun.
Son derece verimli bir fuar geçiyor. İnşallah bu işbirliklerinin artarak devam etmesini diliyoruz.
Mikrofonlarımız her masanın üst odasında.
Bilginet Yazılım olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla daha güçlüyüz. Bilginet Yazılım Gebze Kocaeli bölgesinde bilişim ve yazılım sektörü olarak hizmet vermektedir. Tokat Teknopark'ta da yerimiz bulunmaktadır. Üretim tarafında, perakende sektöründe, toptan sektöründe hizmet vermektedir. Diğer çözüm ortağı olarak hizmet vermekte olup dikey çözümler üretmektedir. Bir sonraki bilişim fuarında görüşmek üzere.
Elas 3D firmasından Onur ben. Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla çok daha güçlüyüz. Kocaeli Gebze'de 3 boyutlu yazıcılar için ham madde filament üretimi yapmaktayız. 5 yıldır bu sektördeyiz. Kocaeli Bilişim Fuarı'yla da işlerimizi daha büyütüp müşterilerimizi tanıtmayı hedefliyoruz. 3 boyutlu yazıcılar için PLA, PETG, ABS, ASA denilen ham maddelerin üretimini yapıp bu sektörde ihtiyaç duyan bütün firmalara bu hizmeti sunuyoruz. Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda görüşmek üzere.
Merhaba, ben Ahmet Mert Kalaman. Şu anda Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Bilişim Vadisi olarak Gebze Ticaret Odası'nın desteğiyle 42 yazılım okullarını tanıtıyorum şu anda. Biz 42 yazılım okulları olarak herkese 18 yaş üstündeki tüm akranlarımıza ücretsiz yazılım eğitim veriyoruz. Burada gelip tamamen öğretmensiz, istediğiniz zaman gelebileceğiniz, yapay zekayı kullanabileceğiniz, siber güvenlik alanında ilerleyebileceğiniz, oyun alanında ilerleyebileceğiniz yazılım eğitimleri alabiliyorsunuz. Şu anda Bilişim Vadisi standında Kocaeli Bilişim Fuarı'nda bulunmaktayız. Bir sonraki fuarda görüşmek üzere.
Infodrop Yazılım olarak bugün Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız.
Gebze Ticaret Odası ile daha güçlüyüz. Infodrom Yazılım olarak 2004 yılında kurulan bir firmayız. Yazılım sektöründe hizmet veriyoruz. Ürettiğimiz başlıca yazılımlar ise B2B sistemleri, depo ve üretim sistemleri çözümleri, API entegrasyonları. Bunlarla müşterilerimize İstanbul Marmara bölgede, Kocaeli'de, Gebze'de hizmetler veriyoruz aslında. Özellikle son birkaç yılda gündemimizde olan yapay zeka ile ilgili de 2025 yılı itibariyle yeni projeler üretmeye başladık. Hem yazılım geliştirme süreçlerimizde kullanıyoruz yapay zekayı. Buradaki yazılım geliştirme tekniklerimizi geliştirdik aslında. Hem de 2026 yılında canlıya alacağımız bir projede aslında bir kullanıcıların dijital asistanı olarak hem ERP yazılımlarla sorgulama yapmaları, daha kolay ve standart raporlar ve standart çıktı üretmeleri konusunda yardımcı olacağız onlara. GOSB Teknopark'ta bu faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bir sonraki bilişim fuarında görüşmek üzere.
BT Codex, Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile daha güçlüyüz. BT Codex olarak firma ihtiyaçlarına yönelik yapay zeka teknolojili özel yazılımlar geliştiriyoruz. Web, API, servis, mobil yazılımlar geliştirmekteyiz. Firma ihtiyaçlarına göre çeşitli varyasyonlarda yazılımları üretiyoruz. Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda görüşmek üzere.
Gaia Climate olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile daha güçlüyüz. Gaia Climate şirketi olarak iklim değişikliği sebebiyle gerçekleşen çeşitli etkiler konusunda firmalara destek vermekteyiz. Karbon varlıkları geliştirilmesi, iklim değişikliği sebebiyle olacak risk analizlerinin yapılması gibi konularda yardımcı olmaktayız firmalara. Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda görüşmek üzere.
Egemsoft olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla çok daha güçlüyüz. Egemsoft olarak test tarafında uzmanlaşmış bir firmayız. Test yönetimi, test araç geliştirme konularında destek veriyoruz firmalara. Kendimize ait bir takım ürünlerimiz var. Bunlardan bir tanesi TestScribe ismini verdiğimiz bir ürün. TestScribe'la uzaktan gerçek mobil cihazlara erişim sağlayarak mobil uygulamalarınızı test edebiliyorsunuz. Bir device farm hizmeti veriyoruz. Dilerseniz yapay zeka desteğiyle de otomasyon senaryosu yazabiliyorsunuz. Hem manuel testlerinizi hem otomatik testlerinizi TestScribe üzerinden yapabilirsiniz. Tüm test alanlarında destek veriyoruz. Aynı zamanda birçok kurumsal firmaya kaynak desteği sağlamaktayız. Halkbank, Türk Telekom, Havelsan, DEDAŞ gibi birçok kurumsal firmayla çalışmaktayız.
Ar-Ge Bilişim firması Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla daha güçlüyüz. Biz Ar-Ge Bilişim olarak dijital ve yazılım dönüşüm çalışmaları yapıyoruz. Buna ilişkin olarak yazılım, donanım ve danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu üç hizmetin hepsi de tamamen bizim kendi içimizde ve 25 yıllık bir firmayız. Bizim vaadimiz şu, fabrikalarda ortalama olarak Türkiye'de bu bütün üretim fabrikalarını kastediyorum. Yaklaşık %30 oranında bir verimlilik artışı ve %50 oranında da kalite artışı. Şunu demek istiyorum, fabrikalardaki her bir iş istasyonunda operatör, operasyon makineden anlık olarak verilerin toplanıp bunların anlamlı veriler haline getirip işlenmesini sağlıyoruz ve karar vericilerin önüne doğru verileri getirerek fabrikalarını veriyle yönetilmesini sağlayan bir firmayız.
Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda görüşmek üzere.
Arketik AI olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla daha güçlüyüz. Arketik AI olarak kurumsal yapay zeka platformunu oluşturduk. Bu kurumsal yapay zeka platformumuz kurumların veri mahremiyetini ön plana çıkartan kurumlara sunduğumuz bir çözüm. Bu yapay zeka tamamen kapalı devre sistemde çalışan ve hiçbir şekilde verinin dışarıya çıkmadan yapay zekayı kullanabileceği bir platform. Bu platformumuzda bizim bir chatbotumuz, asistanlarımız, aynı zamanda da agentlarımız var. Bu agentlar bizim kendi dil modelimiz üzerinde çalışan bir platform aslında. Dijital dönüşüm çağında yapay zekayı en efektif kullanabilecekleri bir ortam sağlayan yazılımdır. Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda görüşmek üzere.
Lab Teknoloji olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile beraber daha güçlüyüz. Lab Teknoloji Anonim Şirketi olarak burada Yörük markamızı tanıtıyoruz. Yörük markamız nedir? Aslında bir pazar yeri uygulamasıdır ama bu özelleşmiş bir pazar yeri uygulamasıdır. Daha yenisini ve daha güzelini sizin için seçip AI desteğiyle beraber sizin için önerilen yerlerde sunumunu yapar ve bu ürünler belirli kontrollerle beraber sizin önünüze getirilir ve oraya konulan tüm ürünler de belirli bir test sonucundan sonra önünüze geldiği için de güvenilirdir. Bir dahaki fuarda görüşmek üzere.
Expert Nexus teknoloji ve danışmanlık şirketi olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile birlikte daha da güçlüyüz bugün. Biz şirketlerin dijital dönüşümlerini tasarlıyoruz ve kendi işbirliklerimizle bir altyapı tasarımı sağlıyoruz kendi içimizde.
Bir sonraki fuarda görüşmek üzere.
Bir sonraki fuarda görüşmek üzere.
Bulut Mesa olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'nın desteğiyle bir aradayız. Fabrikaların, üretim firmalarının bütün süreçlerini uçtan uca dijitalleştiren bir çözüm üretmektedir. Bu süreçle firmalar verilere daha hızlı ve gerçek anlık olarak ulaşmaktadır. Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda görüşmek üzere.
Next Generation firması olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla daha güçlüyüz. Dijital twin uygulamaları, akıllı enerji yönetim sistemleri ve topraksız tarım uygulamaları alanlarında hizmet veriyoruz. Sanayimize enerji verimliliği, üretimlerini daha verimli hale getirebilmeleri ve ölçeklendirebilmeleri açısından sunmuş olduğumuz dijital ikiz hizmetimizle hitap ediyoruz. Biz ayrıca yeni geliştirmiş olduğumuz Sera Kabin projemiz ile gelecek dünyada maalesef oluşacak olan su krizi ve gıda krizinden toplumumuzun etkilenmemesi ve kendi ürünlerini yetiştirebilmeleri açısından gerçekleştirdiğimiz bir ev tipi kabinimizi de Türk toplumunun hizmetine en kısa zamanda sunmak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Bilişim Fuarı'nda yeniden görüşmek üzere diyorum.
Applix olarak bugün Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile daha güçlüyüz. Applix olarak şirketlere mobil teknolojiler hakkında hizmet veriyoruz. Kendi ürünlerimizi pazarlıyoruz ve müşterilerimizin mobil teknolojilerle ilgili, yani mobil süreçlerle ilgili yaşadıkları tüm süreçlerde destek oluyoruz. Seneye tekrar size görüşmek üzere.
Merhabalar, Most Idea yazılım olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile birlikte çok daha güçlüyüz. Most Idea yazılım olarak 2005 yılından bu yana Türkiye'nin büyük firmalarına mobil ve web yazılım çözümleri sunuyoruz. Yaklaşık 58 kişilik deneyimli kadromuzla birlikte İstanbul Bahçeşehir'de bulunan merkez ofisimiz, Gebze Teknopark'ta bulunan Ar-Ge merkezimiz, İzmir Tekirdağ ofislerimiz ve Hollanda ofisimizde Türkiye'nin büyük firmalarına mobil ve web çözümleri gerçekleştiriyoruz. Milyonlarca kullanıcının cebinde mutlaka en az bir uygulamamız yer almaktadır. Gebze Ticaret Odası ile birlikte gücümüze güç katmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Ordinatum firmasından Selim ben. Gebze Ticaret Odası'yla daha güçlüyüz. ARC Sistem Dijital Yoğun Bakım Sistemi olarak HIMSS 7 seviye kağıtsız yoğun bakım hizmeti sunmaktayız. Türkiye'de ilk ve tek FDA onaylı karar destek sistemi ve yapay zeka altyapımızla modern bir dijital sağlık hizmeti sunuyoruz. Bugün Türkiye'de 200'e yakın hastanede 5000'den fazla yatakta hizmet veriyoruz. Hastaların monitör, ventilatör, infüzyon ve mama pump cihazlarından %100 gerçekçi olarak sistemde verilerini tek bir ekranda görüntülenebilir ve takip edebilir bir hizmet sunmaktayız. Klinisyenlere erken uyarı, otomatik skor sonuçları gibi birden fazla iş zekası, dijital yapay zeka uygulamamızla hizmet sunuyoruz. Bir sonraki bilişim fuarında görüşmek üzere.
Augments Teknoloji olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası'yla daha güçlüyüz. Augments olarak uzaktan bakım ve destek çözümleri üretiyoruz. Ürettiğimiz gözlüğümüzle uzak lokasyonlarda herhangi bir uzman göndermeden veya mühendis göndermeden bir gözlük üzerinden internet bağlantısıyla Teams, Zoom veya kendi yazılımımız olan ara yazılım üzerinden bağlantılar sağlayarak oradaki sorunu çözmek üzere işlemler gerçekleştiriyoruz. Sahaya uzmanı veya mühendisi göndermiyoruz bu şekilde. Gözlüğümüzü diğer rakiplerinden ayıran özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Gözlüğümüz sim kartla ve Wi-Fi ile çalışıyor. Aynı zamanda da 4 saate yakın bir şarj süresi bulunmakta. Bu bizi rakiplerimizden ayıran özelliklerdir. Başka bir fuarda görüşmek üzere.
Worklines Yeni Nesil Servis Şirketi Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız.
Gebze Ticaret Odası ile birlikte daha güçlüyüz. Biz Voltlines olarak aslında geleneksel servis taşımacılığına hem operasyonel hem de teknoloji altyapımızla yeni bir soluk getiriyoruz.
Merhaba, İzometri Bilişim'den Esen Uğur Çelebi ben. Bugün Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile birlikte çok daha güçlü bir şekilde hareket ediyoruz. Biz İzometri Bilişim olarak kurumların kağıt ortamından bütün ıslak imza süreçlerini dijitale taşıyacak elektronik imzalı, mobil imzalı yazılım çözümleri sağlıyoruz. Bu kapsamda artık imza için işler beklemesin, artık dijital çözümlerimizle her şey online, lokasyondan bağımsız ilerlesin istiyoruz. Umuyorum önümüzdeki yıl tekrar sizlerle bir araya geliyor olacağız.
MyToner Bilişim Büro Makineleri olarak Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Gebze Ticaret Odası ile daha güçlüyüz. Yolumuza devam ediyoruz. MyToner Bilişim Büro Makineleri, Gebze'de hizmet veren bir bayi kanalıyla çalışan, toptan yazıcı ve sarf malzemesi satan bir firma. Sadece biz Türkiye'nin her ilini ilçesindeki bulunan bayilerimizi ürün satışımız mevcuttur. Son kullanıcı diye tabir ettiğimiz herhangi bir firmaya bir ürünümüz satışımız yoktur. Muadil toner, kartuş, yazıcı ve sarf malzeme konusunda kendi ithalatımız olan ürünlerimizi satmaktayız. Bir sonraki fuarda görüşmek üzere.